3. Merhaba arkadaşlar, Gamer's Daily'den herkese merhabalar.
Hop hop hop.
Skyblock ağzını bir sıçayım ya, hep böyle yapıyor. <laughs> Skyblock maceraların Skyblock az bir sus la.
Fanatik kadar reis
<laughs> Skyblock maceraların 3.
Oh.
bölümündeyiz.
Adamın ağzına ok girmiş. Allah belasını vermiş adamın.
<laughs> Adamın ağzına ok girmiş. <laughs> Dur. Senin konuşman nerede baştaki? Rezil edeceğim seni. Nerede o? <laughs>
İyi. Hangisi?
Bir dakika, bir dakika.
Adam tavuk eti alıyor.
Ha buyur. Bak arkadaşlar, burada ben istiyorum Blue'dur yazmış. Ondan sonra da bu it nerede la?
<laughs>
Ha şurada diye pampa demir versin, iki tane götüme sokayım. <laughs> Adam böyle oyuncuları kandırarak demirlerini çalıyor.
Veriyorlar da he.
<laughs> Adamlar tabi.
Adam dedi özelden al pampa sokarsın diye verdi.
Adam zaten anasını satayım sabahtan beri Minecraft oynuyor oynuyor izleyememiş. <laughs> Dedi bari oyun oynarken izleyeyim.
Ulan demin pizza yedim he. Oh tadından da yenmedi he. Yeah.
Tadından da yenmedi ama demin pizza yedin.
Karnım aç. He.
Ağzına sıçayım. Ben itemleri bırakıp tekrar atlıyorum.
Acıktın mı, ne oldu?
<laughs> Hayır.
Ay acıktıysan yarah ye diyecektim de.
<laughs> Evet, açıkınca aşağı atlıyoruz, unutmayın. <laughs>
Snickers. Bizim Snickers'ımız da şey aşağı atlamak.
Snickers.
Snickers yalnız beyler dağılıyoruz.
Ya Allah'ını seversen bir dur ya bak.
Ye 15 tane domuz eti var.
Domuz.
Bunlar atacağız tabii aşağıya.
Sakın onu adama sokma. Ben Müslüman biriyim. Adama sokma onları.
Pampa istiyorsun?
Hayır.
İstemiyormuş.
Bana inek eti ver. Tavuk eti ver.
İnek eti 6 tane var.
Tamam ver işte altısını. Oh.
Ulan var ya, bu serverde ilk açıldığında event yapmıştık.
Evet, bir stack daha cobblestone kastım.
Event yapmışlardı adamlar.
Kanka ben şu adanın şeyini değiştiriyorum. Şu altındaki toprakları kazıp cobblestone'a dönüştüreceğim.
Şey. Hayır yapma.
Yapıyorum birini.
Ben onu tamamen şey yapacağım. O sistem var ya.
Yaparsın sonra, ben şimdi bozayım.
Tamam ben geliyorum hadi. İs geldim.
Kanka su varmış da burada.
Var tabii mal. Aha düştü. Za düştü. Aha düştü.
Yes. <laughs> Mal düşse var ya bizde cobblestone gidiyor lan. Oğlum laga bak ya.
Tamam suyu aldım. Dur bir dakika. Kazma hiçbir yeri. Tamam döktüm.
Burayı mesela.
Lavı da aldım.
Buraya
Tamam şimdi rahatsın.
Rahat mıyım abi? Lavı niye alıyorsun lan?
Hayır oğlum, kır kır burayı kır, hayır. Taşları da kır.
Niye ya? Komple.
Aşağıya taşıyacağım ben hepsini.
Tamam sen kır, ben de dörtleri kırayım.
Ben de beşleri kırıyorum. Bak.
Ağzını kırayım ya of.
Aşağı düşüyor. Alsana mal, gitti aşağıya.
Neydi gidiyor la?
Torpak.
Altı mı gidiyor?
İyi.
Gülüşüne hayran kaldım kanka.
Mal. Kes be.
Koyayım da domal be.
İyi. Koy da domalı. Koyabilirsen domalı. Ama koyamazsan ben seni domalım.
Söz mü? <laughs> Aslan kazması kırıldı.
Yemin et. Yalan söylüyorsun var ya.
Bak şimdi bak, item eventi yap.
Beyler kazmam kırılmış. Dağılıyoruz.
Bak item eventi yapacağım şimdi bak.
Sikerim. Hayır yapma öyle bir şey. Yapma öyle bir şey. Aşağı gider. Çok patlıyor bunlar.
Bak şimdi bak. <laughs>
Yapma diyorsam yapma. Ha. Onu kırıyorsan kır da yanındakine dokunma.
İtem eventi yapacağım. Geri zekalı su.
Hayır hayır, oraya kurmuyoruz base'i. Yine burası.
Suyu niye oraya koymuşsun ki? Ben onu anlamıyorum çalışıyorum.
Ya lavı neyle alacağım yoksa mal.
Şu dört'ü de ben kırayım bari. Allah belanı vermesin.
Ulan o bu değil de odun bitti. Paranı atsana sen bana acilen.
Bana oğlum ya, git.
<clears throat> Ulan gidip kemik alacağım, kemik tozu yapacağım. Sonra bu ağacı büyütürüz.
Lan chest gidiyordu aşağı. Ya git göt satarak al. Dingil. De abi para versene götüne sokacağım. O bir klasikti ama. Aa yemek.
Yeme onları.
Niye ya?
Isıtıp da yiyeceğiz çünkü.
Lan lav bucket aşağı düşüyordu.
Pişmez. Tamam sen al, ben gidiyorum.
Nereye ya? Adam attı.
Acıktım. <laughs>
<laughs> Ben de acıktım. Sneakers. Su bizi aşmış. Kanka ben bir sudan gitmeyi deneyeceğim lan, macera. Skyblock'ta macera yaşamak.
Abi adamın teki var şimdi. Adı ne lan?
Buna ay emo la bu. Şaka maka emo lan bu. Kanka spam aa pişmiş et atıyor adam.
Ya kaç param var?
Abi at abi. Abi kralsın. Steve, aa STV ismi. STV.
Aldım 5 tane.
STV seviyoruz.
At pampa at.
Bırak lan.
Oo iyi 6.
Ağzına. Abi at abi. Seni seviyorum abi. Adamlar demir set yok. Gelmiş buraya. Leather set giymişler, boyamışlar. Steve nereye gidiyorsun abi? Aha 5 tane oh.
Ya paranı atsana bana ya.
Saldıran moblar, pasif moblar.
Paranı at paranı.
Da bana ne ya? Ver.
Aa dur lan. Aynen. Unutmuşum ben burayı. Ne kadar param varsa ona göre alıyordu. Hadi İsland git.
Aa, ışığı görebiliyorum.
Sana ben ışığı göstereceğim şimdi. Işığı tersten göstereceğim hem de.
Al işte ya, sıçtı bütün maceranın içine. Dur.
Dur ağzını sıçayım. Zamanda yolculuk. Dürürün, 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 dürürün. Jack.
Siktir. Bu ne boktan olmuş lan?
Ne lan?
Şeye tıklıyorum büyümüyor. Tek tıklamadım.
Kanka elimde 5 tane pişmiş tavukla saldıran mobların içine girdim.
Geri zekalısın sen. İs yaz gel hadi.
Gelmeyeceğim.
Aptal.
Instant yazacağım ben, isteyin. O büyütmüş adam King beyler.
Abicim. Abi.
<laughs> Abisi. Abicim.
Sus sus.
<laughs>
Video çekiyorum, içeri git. İçeri git. Ha, ya, bana da getir. Bana da getir kola. Ne lan?
Kola yok.
Senin Aha bir tane daha sapling.
Diyor ya kola yok. Çay yok içsinler.
<laughs>
Ya adamsın var ya. Adam hala güldürebiliyorsa yani.
Efsane kısaca yani. Kemal Sunal.
Zaten belli o da. Çay yok bok içsinler.
<laughs>
<laughs> Vallahi unutmuyorum, çok güzel ya. Çok güzeldi.
Kanka bir tane daha sapling çıkardım. 4 koy oraya.
Şimdi bak.
5 koyayım dersen yemin ediyorum oyunu bırakacağım.
Yok ben 6 koymayı düşünüyordum.
<laughs> Dur dur dur. Hop.
Heh tamam.
Ya oğlum şuraya 4 koysana. Sıçacağım kafana ha.
Ha, çık şuradan, içinden çık.
Ana oha.
Adamlar efekt yapmış ya.
<laughs> Lan ben direkt büyüyecek sandım.
Yok öyle değil işte. Demin ben ondan yakıldım.
Oo süpermiş lan.
Bir tanesi 3-4 tane alıyor ya. Ne kadar dandik olmuş o.
2 tane sapling var.
Vay ananı.
Oo.
Aa. Odunları versene.
Adamlar efekt bile eklemiş lan.
<laughs> Odunları versene sen odunları.
Odunu vermeyeceğim ama wood vereceğim, tamam mı?
Tamam. Sen ver.
Al. Al. Atıyorum.
Hadi.
Yarrak var yenme. <laughs>
Ya ama ver, item craft edeceğim ya, ayıp ediyorsun.
Abi hangisi senin olsun?
Al. Büyük olan.
Bu.
Evet. Kola keyfi yakıyor hani. Kola keyfi.
Ben iki tane içebilir miyim?
<laughs> Hayır ya, git şuradan.
Cips de, evet cips de.
3 tane sapling'im var fakir. Artık 4 oldu. Ya sıçacağım ya. Her şeyi ben mi yapmak zorundayım ya?
Ya elimde chest var, şunun yanındakini kırsana, chest koyayım şuraya.
Oha. Ganimet.
Şunu kır, fırını kır, fırını.
Bana ne ya?
Lan.
Lan bana ne, bana ne? Sen benim işimi yaptın mı?
Lan oraya koyma oraya.
<laughs> Altıma diker gibi dikti adam.
Sen o götüne girecek o senin, sen dur.
Bir tane de şuraya. Kapısından aşağı gitti ya. Olsun, kapısından generator'ım.
Şundan aşağı mal, hayır buraya koyma, buraya koyma.
Niye ya?
Sana dediğimi yap.
O bone meal akar. 64 tane. Lan bone meal.
Al lan, ben onları kendi paramla aldım.
Bana ne?
Hiç vermiyor para.
Efekte bak. <laughs> Ağzına sıçayım. <laughs>
Para ver o zaman.
Lan ne kadar istiyorsun, ne kadar?
Elindeki tüm parayı istiyorum.
Siktir git. <laughs>